Şampiyonluk yarışındaki iki dev derbide sahaya çıkıyor. Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında Fenerbahçe ile Galatasaray'ın düellosu saat yirmide. Zirvedeki puan farkını altıdan bire indiren Sarı Lacivertliler, ezeli rakibini yenerek altı yüz elli dokuz gün sonra liderliği devralmanın peşinde. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun yirmi dördüncü haftasından beri ligin zirvesine çıkamayan Fenerbahçe'de tek eksik Çağlar Söyüncü. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun takımını sahaya Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Levent, İsmail Alvarez, Nene, Asensio, Kerem ve Duran on bir ile çıkarması bekleniyor. Galatasaray ise Okan Buruk döneminde üç sezondur kaybetmediği Kadıköy'de liderliğini korumayı hedefliyor. Eksikler nedeniyle son dönemde rotasyonu daralan Sarı Kırmızılılar'da Osimhen, Lemina ve Yunus derbide kadroya dönecek. Tedavileri süren Jakobs ve Kaan Ayhan hakkında karar maç saatinde verilecek. Sakatlanan Singo'nun yanı sıra kart cezalısı Şallai ile bahis cezası bulunan Eren Elmalı ve Metehan Baltacı forma giyemeyecek. Teknik direktör Okan Buruk'un takımını sahaya Uğurcan, Sanchez, Lemina, Abdülkerim Kazımcan, Torreira Sara, Sane, İlkay, Barış Alper ve Osimhen on bir ile çıkarması bekleniyor. Ezeli rekabetteki dört yüz dördüncü randevuya ilgi büyük. Fenerbahçe taraftarı satışa çıkan biletleri üç saniyede tüketirken kara borsada fiyatlar yüz bin lirayı geçti. Derbide iki bin yetmiş dokuz Galatasaray taraftarı da deplasman tribününde olacak. Chobani Stadyumunda oynanacak maçı hakem Yasin Kol yönetecek.